Idim ol can içinde canımı. Demi kurban iç bu demi, demi demi iç bu demi. Gelir geçer dünya gamı, şen olsun erenler cemi. Seyit Nesimi'nin ahı, Seyit Nesimi'nin ahı, giden gelir mi bir dahi? Mededi hupların şahı, mahrum koyma dergahındayım. Demi demi iç bu demi, demi kurban iç bu demi. Gelir geçer dünya gamı, şen olursun dünya gemi.
Yüreğine sağlık Cemal abime.
Ağzınıza sağlık.
Sağ ol, sağ ol.
Hani ben sizi yakında dinlediğim için çok mutluyum. Yani, vallahi diyorum.
Sağ ol. O sizin güzelliğiniz.
Evet Gülsen Bütün.
Evet Mahmut amca <clears throat> yok e, ilk kasete birlikte sen de sağ olsun verdin eserini bana.
Armut ağacımı bunu mu okuyalım birlikte?
Aman turnam aman halimizin.
Tabii ki, tabii ki.
Bir de şiirin de var. Aynı gazetedeki gibi okuyalım.
Tabii, bunu da tamam, tamam, tamam.
Gökyüzünde katarlanıp uçarken, gökyüzünde katarlanıp da uçarken, Dizilin saf olun sıra turnalar. Kerbela'nın üzerinden geçerken aşkın niyaz edin pire turnalar. Kerbela'nın üzerinden gelip geçerken aşkın niyaz edin de pire turnalar. Aşkın niyaz edin de pire durnalar. Aman duram aman Ali misin sen? Ali sevilmez mi de deli misin sen? Yoksa Hünkâr Hacı Bektaş veli misin sen? Aman duram aman da Ali misin sen? Ali sevilmez mi de deli misin sen? Yoksa Hünkâr Hacı Bektaş veli misin sen?
Üryan öldü Ali Ekber bacısı. Ümmü Gülsüm Zeynep çekerler yası. Mahşerede Kerbela'nın acısı, kalsın içinizde yara turnalar. Eğlen turna meylen bir sivalim var. Eğer eğlenmezsen intizarım var. Aman Kerbela'dan bana bir haber.
Sürün yaranızdan a pirin emine. Sürün yaranıza pirin emine. Nuş edin kırkların engür deminden. Necef'teki Şah-ı Merdan ceminden. Çekin önünüzü dara durnalar. Aman durnam aman Ali misin sen? Ali sevilmez mi dey, deli misin sen? Yoksa hünkâr Hacı Bektaş Veli misin sen? Aman duram aman da Ali misin sen? Ali sevilmez mi dey, deli misin sen? Yoksa hünkâr Hacı Bektaş Veli misin sen?
Yanar Mahmut Erdal, kül olur bağrın. Levh-i kalem yazmış kimlere kahrın. Eli zülfikarlı şahı çağırın. Eğer düşerseniz zora turnalar. Eğlen turnam eğlen, bir sivalim var. Eğer eğlenmezsen intizarım var. Aman Kerbela'dan bana bir haber.
Bektaşi evden çıkmış.
Evet.
Başka bir köye gidecek. Yol yokuş. İçinden demiş ki ya keşke bir atım olsa da binsem geçsem falan demiş. Çok geçmeden arkadan bir eşkıya, hatta yeni tayı varmış arkasında. Demiş ki, yaklaşmış Bektaşi'ye, lan demiş moruk, şu tayı sırtla demiş yanım.
Evet.
Tay yürüyemiyor. Bir adam kendiyi götüremiyor. Zor güç bela tayı sırtına almış. Ihlıya mıhlıya tepeye çıkmış. Tamam bırak de git demiş.
İşi bitti.
Eşkıya devam etmiş. Demiş ki ya Rabbi ben senden ne istedim?
Sen.
Sen bana ne? Valla zaten dert her taraf almış. Bir de sizi dertlendirmem diyorum ya. Evet.
Yok hocam, sana Allah uzun ömürler versin. Dert diye bir şey yok.
Valla ne bileyim ya.
İyi olacaksın inşallah.
Yani her okuduğunuz şey yani yüreğe dolanıyor.
Ben şimdi yöresel bir türkü okuyayım. Bu Divri yöresine ait sevgili Yusuf Güldalı'yı da buradan hürmetle yad ediyorum.
Tabii ki, tabii ki. Hmm.
Bu türküyü de e, Kocaeli Darıca'da bulunan Selahattin Özcan kardeşime, Mahmud'a, evet kardeşlerine, eşlerine, çocuklarına buradan saygılar, sevgiler gönderiyorum.
Evet. Hemen he. Akşam misafirler de olur. Evet, evet. Tamam.
O bir Divri sevdalısı. Onun gözlerinden öpüyorum.
Evet, evet.
Bu türkümü de onlara armağan ediyorum efendim.
Evet, evet.
Gurbet eller neden zor geldi bana? Gel bana teselli versene kardeş. Sılayı terk etmek ar geldi bana. Geri dönsem eller kınarlar kardeş. Gurbet eller neden zor geldi bana? Gurbet eller neden zor geldi bana? Gel bana teselli versene kardeş, versene kardeş. Sılayı terk etme koyu yar geldi bana. Geri dönsem eller de kınarlar kardeş.
Sılayı terk etmek felek kar geldi bana. Geri dönsen eller de kınarlar kardeş. Benim için al sazını eline, benim için al sazını eline, iki söyle kurban olam diline, kardeş diline. Benden selam söylen söylen divri eline. Senelerdir ona da küskünüm kardeş. Benden selam söylen felek garip ellere. Senelerdir ona da küskünüm kardeş. Hüseyin der uzak kaldın aramız. Hüseyin der uzak kaldın aramız. Gurbet ele düştü kardeş yolumuz. Nidem yolumuz. Eski dostlar sarmaz sarmaz oldu yaramız. Sazın bam teliyle de sarasın kardeş. Eski dostlar sarmaz oldu yaramız. Sazın bam teliyle de sarasın.
Sağlık.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Veysel bir, bir barak çal da ondan sonra döneceğiz şeye, Gülsen'e. Güzel bir barak dinleyelim ha.
Bizden buraya çok klavyeci geliyor da ben diyorum ya bir, bir şey çalın diyorum. Çalın niye öyle? Senin ayrı özelliğin ne yani?
<laughs>
Kimse senin gibi güzel çalamıyor demek istedi hocam.
Çalamıyorlar.
Şimdi biz Veysel'le de çalıştık.
Gelin diyorum ki bir barak çal diyorum. Çalamıyorum diyorum.
Mahmut amca iki, iki sene çalıştık değil mi?
Ya ya bir alamet ya.
İki sene Veysel'le de çalıştık.
Armut ağacı ha?
Veli kardeşimiz şöyle bir açılış yapsın, dörtlük okuyayım, ardından da kardeşe bağlayalım.
Armut ağacına da yaslanmayasın, ah aman aman. Armut ağacına da yaslanmayasın, ah aman aman. Yağan yağmurla da ıslanmayasın, Allah'tan bulasın oy oy. Yağan yağmurla da ıslanmayasın, Allah'tan bulasın oy oy oy. El kızı dediğin der uçan kuştur, ah aman aman. El kızı dediğin der uçan kuştur, ah aman aman. Tatlı dillerine de aldanmayasın, Allah'tan bulasın oy oy oy. Tatlı dillerine de inanmayasın, Allah'tan bulasın oy oy oy. İçimde bir yara vardır, sarılmaz ki saram kardeş. Buralarda durmak zordur, durulmaz ki duram kardeş. Durulmaz ki duram kardeş, durulmaz ki duram kardeş.
Buralarda durmak zordur, durulmaz ki duram kardeş, durulmaz ki duram kardeş, durulmaz ki duram kardeş. Kayboldu güneşim ayım, sanki ışıksız dünyayım. Yıkıldı gönül sarayım, kurulmaz ki kuram kardeş, kurulmaz ki kuram kardeş, kurulmaz ki kuram kardeş. Yıkıldı gönül sarayım, kurulmaz ki kuram kardeş, kurulmaz ki kuram kardeş, kurulmaz ki kuram kardeş. Der hüdayi yandım düne, çok acıdım geçen güne. Biri kırka kırkı bine, yarılmaz ki yaram kardeş, yarılmaz ki yaram kardeş, yarılmaz ki yaram kardeş. Biri kırka kırkı bine, yarılmaz ki yaram Kardeş, yarılmaz ki yaram kardeş, yarılmaz ki yaram kardeş, kardeş.
Yüreğine sağlık. Sizin elinize sağlık. Sağ olun.
Bu da Hüdayi'nin.
Evet Cemal emmi.
Evet hocam.
Cemal emmi tabi Mersin'den çıkıyor değil mi?
Mersin'den Sivas, Sivas'tan İstanbul.
Geliyor Sivas'a geliyor.
E ben de buradan beni dinleyenlerime, ben de bir televizyonda yapımcı ve sunucuyum.
Ben hemen şunu belirteyim de. Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Program yapımcısıyım. Buradan dostlarıma, tüm dünyadaki Sivaslıların hepsine saygılarımı, hürmetlerimi gönderiyorum.
Tabii ki, tabii ki. Tabii, tabii.
Oradaki çalışan T V elli sekizde çalışan personellerin hepsine saygılar, sevgiler.
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki. Ben hemen şu gerçeği belirteyim de, gerçekten de on yıldır gerek radyolarda gerek televizyonlarda bir hayli program yaptım. Gerçekten şu programda yani şey, haz aldım yani.
O senin yüreğin güzelliği Mahmut amca.
Vallahi billahi.
Bak ben de bunu içtenlikle söylüyorum.
Ne?
on iki yaşından beri ben de dolanayım. Gezmediğim hiçbir devlet kalmadı yurt dışında da.
Evet, evet.
Fakat sizin gibi insanların pek nadir, nesli bitmek üzere.
Sağ olun, sağ olun.
Yani biz sizler gidenden sonra da ne yapacağımızı da çok düşünüyoruz. Yeri nur olsun. Bugün Muhlis Akarsu, e, Mahsuni Şerif'in bıraktığı eserleri yiyoruz.
Tabii ki.
Bizim hazır kazanç, baba kazanmış evlat iyi.
Vallahi
Üretme yok. Üretkenlik diye bir şey yok. Olmaz. Hep tüketici bir nesile döndük. Yani umarım Allah sizlere uzun uzun ömürler versin.
sağ olun.
Sizleri feyiz alaraktan, sizleri önder alaraktan buralara biraz hizmet etmek istiyoruz.
Vallahi ben hep, ben her zaman söyleyeyim, ben geldim bu Somali çetelerin arasına düştüm. Bir canlı bir tek ben varım ha. Anlıyor musun? Evet.
Ben şimdi bir deyiş okuyayım.
Tabii ki.
Derdim beni yüce dağdan aşırdı.
Tabii.
Yollar gider Hacı Bektaş Veli'ye.
Ne güzel.
Alıcı ağacından elma bitirdi. Dallar gider Hacı Bektaş Veli'ye.
Ne güzel.